Herkese selamlar. Bugün sağlık yönetimi bölümünü konuşacağız arkadaşlar. Bu bölüm kimler için daha uygun, kimler tercih etmeli ve bu bölüm size neler sağlayabilir? Biraz bunları soru cevaplar eşliğinde konuşuyor, tartışıyor olacağız. Ama burada şöyle bir şey eklemek istiyorum başlangıçta. Yani burada konuştuğumuz şeyler hep aslında geleceğe dair biraz daha farklı kariyer imkanları olacak arkadaşlar. Yoksa zaten halihazırdaki kariyer imkanlarını siz muhtemelen araştırıp görmüşsünüzdür. Yani KPSS'ye girebilirsiniz. Bunun akabinde işte hastanelerde çalışabilirsiniz. Tıp merkezleri, sağlık kuruluşları vesaire. Bunlar size zaten söylenen geleneksel kariyer yolları. Biz burada biraz daha farklı şeyler nasıl yapılabilir ya da yapılabilir mi? Bunları tartışacağız. Şimdi ilk başta neden sağlık yönetimi bölümü? Neden bu bölüm? Arkadaşlar özellikle pandemi sonrasında sağlık dünyasının önemi çok daha fazla anlaşıldı. Ve buraya yapılan yatırımlar da haliyle çok daha fazla arttı. Muhtemelen önümüzdeki dönemde bunun bir trend olarak kalmayacağı, bir hayatımızın ihtiyaçlarından biri olarak devam edeceği söyleniyor. Ve bu gerçek. Burada sağlık yönetimi de dahil olmak üzere aslında pek çok paydaş, sağlık dünyasını oluşturan pek çok bölüm muhtemelen değeri daha da artmaya devam edecek. Bu bizim açımızdan şöyle bir avantaj. Günün sonunda karşımızda çok daha fazla imkan oluşabilir. Peki bunu yaparken sağlık yönetimi bana ne sağlayabilir? En başta bir zemin sağlar arkadaşlar. Bu bölümü okuyup gerçekten başarılı bir şekilde mezun olduğunuzda hakikaten sağlık yönetimi endüstrisine dair pek çok ritüeli, pek çok dinamiğe hakim bir şekilde mezun olabilirsiniz. Ama burada sadece bu bölüm için değil, sağlık yönetimi değil, bütün sağlık bölümlerinde ve hatta bütün üniversite bölümlerinde artık sabit bir meslek yapmak yerine onu sürekli çeşitlendirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani evet, bazı arkadaşlar şunu diyebilirler. Benim profilim sabit bir işe daha yatkın. Ben 4 yıl okuyayım, bitireyim ve sonrasında da işte belli bir sınavdan puan alıp atanayım gideyim diyebilirler. Ama arkadaşlar artık giderek bu daha da zor hale geliyor. Artık sistemin bizden beklentisi şu. Diyor ki ben sana belli bir bilgi birikimi vereceğim üniversitede ama diyor sen bunu çeşitlendireceksin. Yapay zeka ile gibi olabilir. Büyük ve yapay zeka, büyük veri, nesne interneti gibi teknolojilerle de olabilir. Ya da diyor başka mesela spor dalları işte futbol, basketbol, voleybol vesaire bunlar olabilir. Ya da diyor mesela başka bilimler işte felsefe, tıp, matematik vesaire bunlarla birleştirebilirsin. Yeter ki diyor benim sana verdiğim bilgiyi, alanı başka konularla birleştirebilme gücüne sahip ol. Bunu mesela analitik düşünme başlığı olarak önümüze sunuyorlar. Ve bugün OECD'nin pek çok raporunda geleceğin en çok ihtiyaç duyulan konularından biri bu aslında arkadaşlar. Analitik düşünebilme.
Dolayısıyla artık sizin şunu deme şansınız yok sağlık yönetimi bölümü okuduğunuzda. Ben sabit bir şekilde bitireceğim ve iyi bir şekilde mezun olacağım. Böyle bir şansınız maalesef yok. Eğer bunu düşünüyorsanız maalesef sağlık yönetiminde başarılı olma şansınız, böyle fark yaratan bir kariyer imkanı elde etmeniz çok zor. Bunu yine ısrarla söylemek istiyorum. Fark yaratan bir kariyer. Yani iş bulamazsınız demiyorum bakın. Bulursunuz. Yani sonuçta Türkiye'de şirket mi yok? Türkiye'de hastane kuruluş mu yok? İlla ki bir yere girersiniz ama o sizin ihtiyaç duyduğunuz, hayalini kurduğunuz o yapıya ulaşmanız daha zor olur. Bunu demek istiyorum. Peki neden bu üniversite? Burada karşımıza iki tane gerekçe çıkıyor genellikle. Birincisi, halihazırda bu şehirde yaşıyor olabilirsiniz ve şehirde kalmak için, ailenizle kalmak için tercih edebilirsiniz. Belki puanınız daha yüksek olsa da. Öte yandan bir başka gerekçe de şu olabilir. Başka bir şehirdesinizdir ve puanınız buraya yetiyordur. Bunun için de tercih edebilirsiniz. Bence arkadaşlar ikisi için de bu üniversite ve bu bölüm iyi bir kombin, iyi bir ikili olduğunu düşünüyorum. Ve sizin temel ihtiyaçlarınızı, beklentilerinizi karşılayacaktır diye düşünmekteyim. Peki üniversitenin artıları ve eksileri neler? Biraz bunu konuşacak olursak, bence akademik kadro incelediğimiz zaman hakikaten bu noktada iyi bir yapıda ve sizi besleyen, farklı bir noktaya getirebilen bir yapıda bence olacaktır. Bunun akabinde eksi olarak benim gözlemlediğim bariz bir eksisi yok. Eğer sizin bildiğiniz varsa bunu bize yorum olarak iletebilirsiniz. Bu şekilde biz de öğrenmiş oluruz. Ama burada şunu söylemem gerekiyor bir önceki soruya dair. Yani herhangi bir üniversitenin artık herhangi bir bölümü arkadaşlar sizin için en fazla %50-60 seviyesinde olabilir. Daha fazlası olamaz. Dolayısıyla üniversitenin kattığını bir sonuç olarak görmemek gerekiyor. Üniversite sizin için aslında kariyer yönetimindeki bir başlangıç. Başka kapıları görmek açısından. Burada işin aslında %50'si, %40'ı nerede? Yani 40-50 arası diyelim buna, sizde kalıyor. Peki ben bu bölümü bitirdiğimde hangi iş imkanlarını elde edebilirim? Burada da şöyle bir şey var. Geleneksel kariyer yollarını zaten bahsettik. İşte KPSS'ye atanmak olabilir. İşte özeldeki bir takım hastaneler olabilir. Sağlık merkezleri, işte kuruluşlar vesaire bunlar olabilir. Ama ben şöyle düşünüyorum ki aslında sizler sağlık yönetimi mezunu olduğunuzda arkadaşlar dijital sağlık iletişiminde hakikaten değerli noktalara gelebilirsiniz. Ve gelmelisinizdir de. Çünkü sağlık yönetimi zaten işletme dünyasıyla biraz sağlığı birleştiren bir yapı. Yani sizin aslında bu endüstriyi yöneten, bu endüstrinin daha ileri gelmesini sağlayan kişiler olmanız lazım. Nasıl ki bugün endüstri mühendislerine işte endüstriyi yöneten, sanayi, iş dünyasını yöneten kişiler olarak bakılıyorsa, sizlere de esasında sağlık dünyasını yöneten kişiler olarak bakılması gerekiyor. Ve sizin bunu yapmanız için derslerin haricinde bambaşka imkanları kovalamanız lazım.
Burada işte karşımıza iki tane rota çıkıyor. Birincisi teknik uzmanlık. Yani halihazırda sağlık endüstrisinin gelişimine katkı sağlayabilirsiniz sahada yer alarak ya da işin biraz daha kürasyon tarafında yer alabilirsiniz. Bugün kürasyon ekonomisi hakikaten 18-30 yaş arasının bence en değerli kariyer olanaklarından biri. Burada şunu sağlıyor. Kürasyon ekonomisi şu aslında. Halihazırda üretilen bilgiyi birleştirerek yeni bir kariyer yapısı inşa edebilmek. Yani şöyle söyleyeyim, şu an biz bu kaydı başlayalı aşağı yukarı 10 dakika, 15 dakika oldu. Ve bu süre içerisinde herhangi bir bilim dalının herhangi bir başlığında muhtemelen terabaytlarca veri üretildi. Ve bunu herkesin bilme şansı neredeyse yok. Ama siz mesela şunu yapabilirsiniz. Ben bu bilgileri araştırıyorum her gün sabahtan başlayıp belli bir saate kadar, öğlene kadar mesela ve buradaki en değerli, en kritik bilgileri derleyip toparlayıp bir bülten haline getiriyorum diyebilirsiniz. Ve bu şu anda başlı başına bir iş mesela. Bunun da pazarlamasını yaparsınız. YouTube'dan, Spotify'dan, işte Instagram'dan vesaire bu şekilde insanlara duyurabilirsiniz. Bu da giderek daha fazla insanın talep gösterdiği bir iş haline geliyor. Bunun bence avantajı şu. Burada arkadaşlar bir uzmanlık, bir üniversite, ortalama hiçbir önemi yok. Ve oturduğunuz yerden aslında ürettiğiniz bir içerikle Amerika'ya, Fransa'ya, Japonya'ya, Belçika'ya, işte Brezilya'ya mal satabiliyorsunuz. Maldan kastım e-posta bülteni. Peki bunu nasıl yapacaksınız? Tabii ki düzenli içerik takibi ve burada bu dünyada yer alarak. Ve bunun için şunu söyleyeyim arkadaşlar size. İlle de böyle milyon takipçili bir influencer olmanıza gerek yok. Yani çok daha düşük sayılı profillerle de bunu yapabilirsiniz. Çünkü zaten sağlık yönetimi nispeten niş bir alan. Dolayısıyla burayla ilgilenen insanlar anahtar kelimeleri belli. Mesela şunu yaparsınız üniversite başlarında bu konuları araştırırsınız, tamam mı? Nerede makale yazılmış, ne yapılmış vesaire. Yabancı diliniz bir noktada olmalı ama bir noktada da Translate'le ilerlersiniz. Hadi onu da öyle halledersiniz. Hiçbir sıkıntı yok artık. Translate'den baktınız, çevirttiniz vesaire ve bunları derleyip toparlayıp bir bülten halinde koydunuz YouTube'a, anlattınız onun üzerine. Mesela nasıl şu an ben yapıyorsam bunu, işte önümde bir slide var, bir şeyler anlatıyorum, soru cevaplar. Orada belli bir anahtar kelime var, gerisini ben buradan anlatıyorum. Mesela siz de bunu yaparsınız Türkçe olarak, altına da İngilizce altyazı yazarsınız. Burada bakın tek kelime İngilizce bilmenize gerek yok belki de. Translate'e yazdın başlığı. O Translate'deki başlığı aldın buraya çevirdin. Türkçe anlattın. Altına yapacağın şey anlattığın metinleri Translate'ten çevirtirip altına altyazı yazmak. Ve belki bu sayede Amerika'daki, Japonya'daki insanlar seni izleyip sana para kazandıracaklar. İzlenmeden para getirebilir. Daha önemlisi tabii ki seni görüp, beğenip, sana ulaşıp, mail atıp senden bu bülteni satın almak isteyebilir. Şu an bakınca şey geliyor böyle. Biz bunu genellikle söylüyoruz üniversitedeki arkadaşlara. Diyorlar ki ya hani çok ütopik bir şey değil mi abi? Abi değil. Niye olsun ki? Yani şöyle bir şey var.
Google Trends diye bir şey var, tamam mı? Biliyorsunuzdur zaten. Nedir bu? İşte trendleri takip ediyorsun. Abi gir mesela Google Trends'e, işte Health Management yaz, sağlık yönetimi. Oradaki insanların zaten neyi incelediğini görüyorsun bu konularla ilgili. Abi açıklama kısmına mesela bunları yaz. Benim yaptığım şey bu ya. Ve bu sayede belki hiç ulaşamayacağım insanlara ulaşabiliyorum Türkiye'den. Ha, bu içerik biraz daha yerel bir içerik. Üniversite tercih bölümü, o yüzden bunu çok fazla yurt dışından izlenmeyecektir. Ama mesela soft skill içerikler izleniyor abi. Yetenek gelişimleri. Mesela diyorum ki işte mühendisler için LinkedIn yönetimi. Abi işte Costa Rica'da adam izliyor mesela. Ya da işte Belçika'dan bir hanımefendi izleyebiliyor. Niye? Çünkü onlara hitap edebiliyorsun. Bakıyorsun mesela, diyorsun ki Belçika'daki mühendisler neyi inceliyor? LinkedIn'le ilgili. Bunları görebiliyorsun Google Trend'lerden. Ve sen de bunu yaptığında göreceksin ki aslında ulaşabileceğin çok daha fazla insan var. Kendini Türkiye ile kısıtladığın anda hep şunu diyeceksin bir noktadan sonra. Ya abi bizim değerimiz Türkiye'de bilinmiyor. Yani biz Amerika'da doğacaktık. Abi gerek yok ya. Ha, Amerika'da doğsan evet kabul ediyorum, imkanlara erişimin daha kolay olur. Ama ya artık globalleşme hikayesi evet bazı açılardan hikayeden ibaret ama bazı açılardan gerçek arkadaşlar. Yani bugün düşünsenize, yani Amerika'daki herhangi bir şeyi anlık izleyebiliyorsun. Bu acayip bir imkan. Amerika'daki de öyle. Yani senin ürettiğin herhangi bir içeriği New York, Austin o anda izleyebiliyor ya. Acayip bir imkan ve bunu bence kullanmamız lazım. Özellikle bizim jenerasyonun kullanması lazım. Bakın ne diyorum, işte meslekler değişiyor. 10 sene sonra şu anki yapılan mesleklerin belki birçoğu olmayacak. Yapay zeka alacak, bir kısmı yok olacak, gerek kalmayacak. Ama bunlar olurken işte yeni meslekler ortaya çıkıyor. Ya 10 sene önce mesela sosyal medya fenomenliği bir anlamı var mıydı? Yoktu. Twitter'da fenomen vardı. Onların ne iş yaptığını anlamıyorduk biz mesela. Şu anda herhangi bir influencer 30 bin takipçiyle bile milyon para kazanabiliyor mesela Amerika'da. Niye? Çünkü Amerika'da paranın bir önemi var. Ve arkadaşlar yine bir fark var şu. Oradaki insanlar biraz daha belki varlıkları da fazla olduğu için Norveç'te, Danimarka'da da böyle. İnsanlar beğendikleri kuruluşlara, yapılara bağış yapmaktan zevk alıyorlar. Yani bizde mesela bu yapamaz. Çünkü normal bizde zaten gelir durumu sıkıntılı. Yani ortalama halk zaten gelir anlamında sıkıntı yaşıyor. Dolayısıyla bizim için beğendiğimiz bir kuruluşa, bir sayfaya para atmak yani abesle iştigal biraz olabilir. Yani saçma gelebilir ama oralarda böyle değil. Amerika'daki genel kitle buna kasa tamam. Yani orada da çok fakir insanlar var. Ama genel kitle için orta ve orta üst seviye diyelim. Onlar için bu tarz sayfalara para atmak, bağış yapmak mesela güzel bir şey, jest. Ya da mesela Avrupa için de öyle. Dolayısıyla buraları kovalamak lazım bence. İşte iş imkanlarını biraz bunu kastediyorum aslında. Yani konuşmanın başında dedim ya, buradaki amacımız geleneksel yollar değil, daha farklı yollar. İşte bunu kastediyorum. Staj olanakları. Burada da benim duracağım nokta zorunlu stajlardan ziyade arkadaşlar gönüllü çalışmalar olacak. Yani zorunlu staj olsa bile bunun size katacağı şey en fazla diğer mezun olan arkadaşlarınızla aynı seviyede olmak olur. Oysa ki ben burada sizden şunu istiyorum, şunu bekliyorum. Gönüllü çalışmalar sayesinde biraz bu dijital dünyadaki imkanları kovalamanız. Nedir bu? Mesela üniversite başından itibaren arkadaşlar ajanslara girin. Sosyal medya ajansları, pazarlama ajansları, Vesaire. Influencer marketing özellikle takıntılı olduğum bir konu. Bunun akabinde mesela STK'lara girin. Sivil toplum kuruluşlarına. Sosyal girişimcilik çalışmalarına girin mesela. Çünkü arkadaşlar diyorum ya işte mesela bu YouTube mevzuları vesaire. Şimdi burada sen sıfır noktasısın, tamam mı? Yani elinde bir kamera var, belki bir mikrofonun var ama sıfırdasın. Bu video nasıl tutacağını vesaire bilmiyorsun. Gir bir ajansa, gönüllü çalış, para alma ama oradaki ritüelleri gör mesela. Oradaki insanlar nasıl o noktaya gelmişler? Hangi hataları yapmışlar? Hangi doğruları yapmışlar? Bu sürece nasıl gelmişler? Şirketlerle nasıl anlaşıyorlar? O şirket o influencer'dan ne bekliyor? Bunu nasıl yönetiyorlar karşılıklı olarak? O influencer mesela şu anki başarısını nasıl koruyor ya da koruyabiliyor mu? Sence neleri eksik yapıyor? Bütün bunları deneyimle mesela. Ya da bir sosyal sorumluluk projesine gir. Şu anda bütün holdingler gerek Türkiye'de gerek dünyanın diğer bölgelerinde bu konulara kafa harcıyorlar. Yani kafa ayırıyorlar, zaman harcıyorlar, para ayırıyorlar. İşte biz acaba STK'ları nasıl destekleyebiliriz? Kendi hikayemize uygun STK'yı nasıl bulabiliriz diye. Belki mesela sen şunu yapacaksın. Sağlık tarafına yatırım yapmak isteyen, buradaki STK'ları bulmak isteyen holdinglerin bu tarz yapıları bulmasını sağlayan bir komisyoncu mesela olabilirsin. Bir aracı olabilirsin. Komisyoncu biraz irite etti, farkındayım ama biraz itici duruyor ama kastettiğim şey o, kavram olarak o. Bunu yapabilirsin mesela ama işte bunu yapman için de senin sosyal girişimcilik çalışmalarında olman lazım ki acaba şirketlerle nasıl görüşülüyor? Acaba şirketlerin hangileri kabul ediyor? Hangi şirketler bu konulara daha yatkın? Bunları görmek için işte bu tarz çalışmalarda yer alman gerekiyor. Bize genelde şunu söylüyorlar yine. Ya abi artık kaç yaşındayız? 20 yaşına geldik. Bu saatten sonra da işte bedava çalışmayalım mesela. Abi tamam haklısın da burada biz uzun vadeli bakıyoruz mevzuya. Ha, paranın öncelik olması gereken noktalar var. Buna katılıyorum. Mesela paraya ihtiyacın vardır. Gidersin bir dönem garsonluk yaparsın ya da işte içerik yazarlığı yaparsın. Burada tabii ki amacın para kazanmak sonuçta. Orada kalkıp ben vizyon, misyon diyecek halin yok. Ama buradaki amacımız vizyon kazanmak. Buradaki amacımız bize yaşanmışlıklar katması. Çünkü biz buradan aslında çok daha fazlasını kazanmak istiyoruz. Garsonlukta ya da içerik yazarlığında öyle bir derdimiz yok. Oradaki amacımız bizim ihtiyacımız karşılıyor olması. Buradaki daha farklı. Peki son sorumuz bölüm mezunları için ortalama maaşlar neler? Bu da aslında önceki soruların bir toplamı gibi düşünebilirsiniz. Eğer siz üniversite hayatınızı gerçekten dolu dolu geçirdiyseniz, bunları yaptıysanız bu çalışmaları, işte gönüllü çalışmalar, işte yabancı dil belki vesaire, sosyal medyada içerik üretimleri, şunlar bunlar. Arkadaşlar emin olun zaten son seneye doğru mezuniyetten bir süre önce iş teklifleri size gelmeye başlayacaktır. Ya sizin iş talepleriniz kabul edilecek ya size teklifler gelecek vesaire. Asgari ücret seviyesinde işe başlayabilirsiniz. Ve mezun olduktan sonra da muhtemelen bu rakam asgari ücretin 1,5 katına çıkabilir. 1,5-2 katı arası gibi düşünebiliriz.
Şunu diyeceksiniz. Peki abi bu yaygın bir şey mi? Hayır değil. Yani ortalama bir sağlık yönetimi mezunu bu süreçten geçmiyor. Çünkü maalesef ülkemizde her bölümde böyle kariyer yönetimi, kariyer mühendisliği çok yaygın bir şey olmadığı için insanlar genellikle mentorlarına vesaire bu konuları konuşamadığı için ya da mentor olmadığı için ortada bu konular biraz havada kalıyor ve mezun olduktan sonra asgari ücret işe başlanıp ondan sonra ben acaba nereye aidim, hangi konulara yetenekliyim vesaire bunlar tartışılıyor. Burada birincisi bir para kaybı var. Yani mezun olduktan sonra daha az maaş alıyorsunuz. Bunu geçtim. Yani bunu tolere edersin. Belki bir iki sene daha sıkı çalışırsın, daha fazla çalışırsın, tolere edersin ama daha önemlisi arkadaşlar 23-24 yaşından sonra artık ben ne istiyorum, ne yapmalıyım sorusuna yeniden cevap aramak, sıfırdan cevap aramak bence çok zor bir süreç. Yani mental anlamda çok fazla yıpratır sizleri. Dolayısıyla bunu 20'lerin başında çözmeniz çok daha önemli. Şunu demiyorum, 25'e kaldıysa artık bittin öldün değil. Tabii ki yine çözersin. İnsanlar 40-50 yaşına başlıyorlar bunları düşünmeye belki de. En üst seviye yönetici 40 yaşında düşünüyor acaba ben gerçekten buraya ait miyim diye. Tabii ki yapabilirsin ama hayatın daha zorlaşır. Yani mental o kadar yorgunluk, yıpranma, işte terapiye gitme bunlar bilmiyorum hani yapılabilir. İnsani durumlar herkes yaşayabilir ama işte bunu yaşamamak için bunu yapabiliriz şimdiden. Ve bunu yaptığımızda bence diğer arkadaşların birkaç adım önünde olacağımızı düşünüyorum. Tabii şu da yanlış anlaşılmasın. Yani bu bir at yarışı değil. Sonuçta insanlardan önde olmak zorunda değiliz ama yani madem böyle bir üniversite okuyoruz, madem böyle bir bölüm okuyoruz, daha güzel, daha lezzetli okumak mümkün elimizde. Bu da değil. Son olarak şunu da söyleyeyim. Yani bu bölümü okuyoruz diye illa bu bölümle ilgili bir iş yapmak zorunda değiliz. Kaldı ki Türkiye'nin %40'ı, %50'si neredeyse bu okuduğu bölüme giriş yapmıyor. Dolayısıyla bunu yapmamak sizin için normal olacaktır. Böyle yapın ya da yapmayın diye söylemiyorum. Bu bir normal, bu bir ritüel. Benim anlatacaklarım genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Bunların haricinde merak ettiğiniz kısımlar varsa, sorularınız varsa bize yorum kısmından yazabilirsiniz. Eğer bilgimiz dahiliyse cevaplamak isteriz memnuniyetle. Bunların haricinde bu videodan beslendiğinizi düşünüyorsanız, bu video size bir şeyler kattıysa videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.